Ali Okur, Antalya ili Kumlucası Kuzca Mahalle Muhtarıyım. Kuzca Mahallesi, Kumlucası Kuzca Mahallesi'nin Söğüt Cuması Yaylası burası. Buranın en büyük sorunları ondan birisi olan su sorunumuz var. Bütün yetkililerimiz bu konuda su sorunumuzun giderilmesini, yollarımızın yapılan yerleri var, daha yapılması gereken yerler var. Bu su daha önce daha geldiğinde 150-200 abone varken şu an 1000-1500 aboneye ulaşmaktadır. Bu nedenle her bir geçen gün göç ve yoğunluk olmaktadır. Her bir geçen gün çoğalmaktayız, genişlemekteyiz. Yaylacılar Antalya'nın her bir bölgesinden, Kumluca'sından, Kemer'inden, Antalya'sından, Seri'nden, hatta Isparta'sından dahil buralara, Manavgat'ından, Alanya'sından da olsa göç ve yaylalamaya gelmektedir. Burası gerçekten 1450 deniz rakımlı, sedir kokulu bir yayla. Geniş kapsamlı, daha da her bir geçen büyümekte, genişlemekteyiz. Bütün yetkililerden genelde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım Sayın Muhittin Böcek Başkanım'dan, ASAT Genel Müdürüm zaten sorunları biliyorlar. En büyük sorun olan su sıkıntısı. 3 günde 5 günde evlerimize su aktığı, çamaşır makinelerimizin, dolaplarımızın çalışmadığı yeterli bir Yetersiz kalıyor. Bu nedenle bütün yetkililerin, bütün birimlerin Söğüt Cuması'nı Kuzca'ya hizmet etmesine canı gönülden temenni ediyorum. Umarım sesimizi Kuzca'dan, Söğüt Cuması'ndan duyurabildiysek, duyurmaya çalışıyoruz. Kendilerinde Söğüt Cuması'na Kuzca'ya misafir etmekten her zaman davetlimdir. Buyursun gelsinler. Yollarımız daha önceden planlanmış, programlanmış ve şu an 3 kilometre Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Gider Muhittin Böcek Başkanımın katkılarıyla, emekleriyle asfalt yapmaktayız. Daha da asfaltımızın devam edilmesi, Kumluca Belediyesi tarafından da hiç şu ana kadar yapılmayan mahallelerimize asfalt sorunlarının giderilmesini kendilerinden temenni ediyorum. Çok değerli Antalya Büyükşehir Belediye Başkanım katkılarından, bu hizmetlerinden dolayı şahsım, mahallem ve Kuzcam adına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Saygılar sunarım, selamlar iletiriz.